Arkadaşlar selamlar, ben Tutu. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? TikTok videolarının 3. videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Benden TikTok videosu istiyordunuz ve ben de sizlere değişik ve güzel bir TikTok videosu buldum. Gerçek hayatta TikTok videoları izleyeceğiz. İsterseniz hemen geçelim ama geçmeden önce iki kişiye Royal Pass veriyoruz ve yapmanız gerekenler sadece kanala abone olup like atıp bir de yorum atmak, o kadar. Haberiniz olsun. Royal Pass kazanmak istiyorsan dediklerimi yapmayı unutma. İstersen hemen videoya geçelim. Videomuz bakalım nasıl. Bu arada size ses fazla geliyorsa kısarım. Burak oyundanın. Bir Doktor Burak zombi çok. <laughs> Abi çok iyi dans ediyorlar. Bu dansları biliyor musunuz bu arada siz? Bayağı iyi değil mi? Bayağı iyi. Bayağı iyi bu arada. Türkiye TikTok'u. Bir şey diyeceğim. Abi yani nasıl söylenebilir bu? Bizim Türkiye TikTok'u abi.
Delidir, başımıza beladır ya.
Abi çok iyi değil mi ya? <laughs> Ben oyun oynarken <laughs> benim takipçilerim. <laughs> Abi bana UC versene, babam kızıyor harbi de gelsene. Abi oyun oynayalım mı? <laughs> Ben ve sevgilim. Sonra takipçimle nasıl bir dans ediyorum. Bayağı iyi. Ben %100 telif falan yedim zaten. Bu videodan telif yememe ihtimalim yok ama hani çok eğlenceli. Abi bayağı iyi ya. Kaan İlhan canım, abone oldun kanalımıza, şeref getirdim bak. Ha, canımsın. Abi çok iyi değil mi ya? <laughs> Ay.
Dur oğlum dur.
Abi çok iyi. Arkadaşlar çok iyi. Abi hani bakın siz diyorsunuz ya işte ya siz demiyorsunuz lan böyle bir şey de. Abi hani Türkiye'de yapılan içerikler de yurt dışı çok farklı ya. Aşırı farklı abi gerçekten. Abi bayağı iyi değil mi? Böyle bir çevrenizin olduğunu düşünsenize abi.
带你们看看 是 如何 给我拍视频的。
Diyor ki burada Tutu'yu çok seviyorum. Onun kanalına abone olmayı unutmayın diyor. Abi bayağı iyi ya. <laughs> Ama her şeyden çok şuradaki abi çok iyi değil mi abi? Şöyle bacağını falan uzatmış. Abi böyle arkadaş ortamına ihtiyacım var yemin ederim. Benim videolarıma böyle çekecek arkadaş.
嘿，铁头哥，最近唐人街探案3
Ben gittikçe Çince öğrenmeye başlayacağım.
Dur oğlum dur.
Abi baksana ya.
哎，70 头，70头，你们怎么还在这边跳俄舞呀？
Bir şey diyeceğim. Bu videoya kaç bin like gelirse ben sokakta böyle danslar yaparım. Abi bu videoya öyle bir like gelmesi lazım ki ben dışarıya çıkacağım da böyle bir dans hadi dışarı çıkmayı bırak, ben böyle dans etmeyi ilk önce öğreneyim evde yapıyorum. <laughs> Yok abi video 100.000 izlense yaparım da izlenmeyeceği için iddia koyabilirim değil mi? Bu video 100.000 izlensin, 10.000 like gelsin, aynı üstü bulurum. Kaskı da sipariş ederiz internetten artık arkadaşlar.
现在已经流行那个手势舞了，你 们知道吗？
Ama kravat detayı güzel. Bu arada iddia koymuştuk. Benim saçım kazındı. Bilmeyenler varsa. Aynı zamanda ben gittim berbere tekrardan düzelttirdim saçı. Saçım nasıl olmuş? Güzel mi? Teşekkür ederim.
现 场挑战一下怎么样？
Hadi bakalım.
请见谅。好，OK，来吧。
Adam diyor ki Tutu'nun kanalına abone olun. Odakla beni. Çok iyi.
走，小粉头，该我们给粉丝跳舞了。没关系，我早都给你准备好了。
O ne?
这是高科技猫人发热丝内衣，穿上它就不会再冷了。
Ne hediye etti? Abi sevgiliyle bir nasip olur mu be? Abi gerçekten çok güzel. İsterseniz farklı birkaç tane daha videoyu bakalım ama YouTube'dan açacağım onları. Bu ne abi? Etkinlik. Çok iyi ya.
Çok çok iyi abi, çok iyi ya. Abi benim insanların yanına gidip bunu yapmak istiyorum. Gerçekten yani sokaktaki insanların yanına gidip tamam tamam. Çok iyi ya. Abi çok iyi. Çok iyi ya. Çok iyi ya. Bak yemin ederim hani eğer ileride kanal büyürse, yani böyle bir buluşma tarzı bir şey, etkinlikler falan olursa yemin ederim sizlerle var ya hepimiz toplanıyoruz abi, bu hareketi yapıyoruz. Anlamsız. <laughs> Ve bunu YouTube'a atıyoruz abi. Sadece bu. Sadece bu. Sadece saçma saçma du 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 yapıyor. Abi çok. Abi yemin ederim eğer hani kanal ivmesi büyür, işte şeyler olursa gerçekten bunu yapmak isterim. Abi ben hani öyle bir imkan olursa, daha doğrusu hani buluşma tarzı vesaire, hani öyle bir şey olursa herkes toplanırsa abi böyle bir şey yapıp bunu YouTube'a atmak çok isterim ve hani abi düşünsene herkes etrafımıza toplanıyor, tu, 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 tu yapıyoruz. Abi bayağı iyi ya. Şakasız söylüyorum bu arada. Hani gerçekten
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
aynısını yaptım. Adam çalışmış. Ho la la la. Ho la la la. Ho la la ho la la. <clears throat> Tamam lan mallık yap. Ben beğenmedim bunu. Benimkiler geldi.
Dur oğlum dur.
Lan ben de kendimi iyice kötüye şey yapıyorum ya. Güzel dans ediyorlar arkadaşlar. Bunun kafasını yaşamak isterim mesela. Ben çıkayım sokakta böyle benimle beraber bir partner daha, benim Murat diye arkadaşım vardı. Onunla beraber, dayıyla beraber bir şey yapalım da bizi bir dövsünler arkadaşlar Türkiye'de. Bizi bir dövsünler. Ben gidiyorum adamların yanında böyle böyle dans ediyorum. Lan ne yapıyorsun lan diye <laughs> vursunlar bana, ben bir akıllanayım. Lan bana vurana bir tane ben vururum, öldür ha. Şaka şaka. Benim vurduğum yerde gül açar. Biz kimleri kimleri gömdük toprağa. Bizim arkamızdan konuşanlar var mı arkadaşlar? Yok. Çünkü mezardakiler konuşamaz. Aslan parçası. <laughs> O söz öyle değildi ama siz o sözün doğrusunu yorumlara yazarsanız.
Bir de benim fotoğraflarımı Discord'umuzda falan PNG yapanlar var. Onlar için arkadaşlar daha güzel bir fotoğraf çekeceğim şimdi. Arkadaşlar burayı benim Discord'umdaki canım kardeşlerim. Siz oğlum yakışıklı bir suratımın şeyini yapın. Yani yakışıklı da. Ay böyle yakışıklı oluyorum değil mi? Hepsi benim tipsiz olduğum şeyleri koyuyorlar arkadaşlar. Bu arada Discord'umuza gelmediyseniz gelin. Bakın şimdi Discord'umuzdaki yetkilileri ben size gösteriyorum. Lan kimse de yok ya arkadaşlar. Ben boşu boşuna şey yapmışım. Bakın şimdi. Baksana abi Tutu'nun minik hayranı. Krala bak. Bu fotoğraf ne? Berkay. Güzel fotoğrafımı koysana ya. Sonra diğerleri falan da var arkadaşlar da. Bulamıyorum. Niye bulamıyorum? Bir kişi mi var? Bir kişi de mi var? Arkadaşlar öyle. Maalesef bir kişi de var. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Yaptığımız şapkılabanlıklar <laughs> yeterli diye düşünüyorum. Don't don't falan yeterli diye düşünüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Oğlum kendimi güzel gördüm lan sanki. Şaka şaka lan, tamam hadi. Abi bir de benim dişim hakkında şey yazıyorlar. Abi dişin niye beyaz? Fırçalıyorum. Baksana şurada diş fırçam gözüküyor lan. <laughs> Diş fırçam gözüküyor. Canlarım hepinizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Eğer bir gün buluşma yapabilirsek hatırlatın bana. Abi şunu yapacaktım. Şöyle yapın ama arkadaşlar. Abi şu vardı. <laughs> Yapın tamam mı? Hadi. Bir gün inşallah. Elbet bir güne. Yak İsmail abi yak. Dur lan. Dur lan kafandan vurayım. Ölmüş numarası yapsana canım kardeşim benim. Niye ölmüş numarası yapmıyorsun? 2 saat burada nişan filan alıyoruz. Ayıp harbiden. Kapatıyorum ben videoyu. Tamam bu da şaklabanlık. Şaklabanlık. Oğlum lan şurada yakışıklı bir tane çocuk var. Şu. Sana diyorum. Ya kadınsan işte biz bu kadar düşüncesiz bir adam olduysak biz harbiden Türkiye'de barınamayız abi. Kadın dedim, bayan demedim. Çünkü bayan diye bir şey yok arkadaşlar. Kadınla ama kadın da demeyin. Hanımefendi deyin. Kibar olun. Bu da benden size bir tavsiye olsun. Kullanırsınız inşallah. Çünkü görüyorum insanların diline yapışmış. Bayanlar ve ha doğru. Bayanlar ve baylar falan öyle olmaz. Konu nereden nereye geldi arkadaşlar? Biz siyasete falan gideriz şimdi, Allah korusun. Hadi görüşürüz. Bizi tutuklarlar abi. Tutuklar. Silivri soğuk. Hadi.
Ama kitabıma sen. Dur oğlum dur. Dur oğlum ya bir ya Resulallah ya. Ata bu ne boktur benim baş. Ya Allah'ın kitabını ya.
Allah'ı
Ya delidir başımıza beladır ya.
Oğlum benim başımın arkasına gelmiş.
Ya dur dur.
Deli ne yapayım?
Bak.